Yengeçler ve yükselen yengeçler en mistik enerjilerinden biri olan Yengeç burcunun ruh dünyasına giriyor olacağız. Birçoğu yengeci sadece duygusal sanır ama aslında çok daha derin bir burçtur Yengeç burcu. Çok daha kadim bir enerji var burada aslında. Ayın çocukları diyorum ben onlara. Çünkü bu burç kolektif bilinçle en güçlü bağı taşıyan, geçmiş yaşamların enerjisini bugünlere getiren, sezgileriyle insanlara fark etmeden bile aslında rehberlik eden bir burçtur yengeç burçları. Şimdi gelin yengecin spiritüel kökenlerinden başlayıp karmik bağlarına, kader çizgisine, aşk hayatına, gölge yanlarına, şifalanma yollarına kadar hepsini birlikte çözümleyelim. Önce yengecin temel ruh halinden başlayayım. Yengeç burcu su elementinden gelir ve öncü bir enerjisi vardır. Yani hem hisseder hem başlatır. Duygusal zekası çok yüksek, içgüdüleri inanılmaz güçlüdür. Koruyucudur. Hem kendini hem sevdiklerini sarıp sarmalamayı da çok iyi bilir Yengeç burcu. Aile, kökler, hatıralar onlar için sadece bir konu değildir. Adeta bir yaşam kaynağıdır, öyle söyleyebilirim. Güven çok önemlidir yengeçler için. Bir yengeç kendini güvende hissettiği anda size öyle bir sadakat, öyle bir yuva enerjisi verir ki inanamazsınız. Başka hiçbir burç yapmaz bunu diyebilirim. Ama tam tersi durumda da kabuğuna çekilebilir. Sessizleşir ve duygularını içeride yaşamayı tercih eder yengeç burçları. Spiritüel tarafta ise ayın kişisel etkisini çok net görebiliriz. Duygu, sezgi birleşimi vardır. Bu burcun enerjisinde biraz şifacı, koruyucu, empat arketipleri çok çok görülür. İnsanların duygularını kelimesiz bile hissedebilirler. Bazen telepatik, bazen rüya yoluyla da mesaj aldıkları olur genelde. Eski yaşam bağları çok yoğun olduğundan karmaları genelde aile, bağlanma ve güven üzerine kuruludur. Su enerjisi o kadar baskındır ki duru sezgileri hayat boyu gelişir diyebilirim. Ev, aile, kökler yengeçin karmasının ana alanıdır aslında. Köklerinden bağı kopmuş bir yengeç zaten kendini yarım hissedebilir. Numerolojiye gelirsek yengecin kader sayısı 2'dir. Bu da bize şu mesajı verir aslında. Empati, şefkat, ilişki, birlik, bağ kurma. Kaderi hep insanlar üzerinden çalışır. Birilerine aracılık etmek, birilerini duygusal olarak bir arada tutmak. Bunlar ruhun misyonudur. Yani yengeç ruhunun misyonudur diyebilirim. Ruh sayısı 7'dir yengeç burçlarının. Bu da spiritüel anlamda derinlik demek oluyor. Mistik sezgi, araştırma, içe dönüş. Yengecin görünmez bir tarafı vardır bu alanlarda. Herkes bilmez ama kendi içinde çok güçlü bir bilge taşır yengeç burçları.
Hayat çizgisine baktığımızda 21 ile 28 yaş arası genelde aileyle yüzleşme dönemidir. Duygusal olarak bağımsızlık sınavları yaşayabilir. 28-35 yaş arası hayata kök salma, ev kurma, ilişkileri yapılandırma enerjisi gelir. 35'ten sonra ise artık böyle hani sezgi ve şifacılık çok çok yükselir Yengeç burcunda. Adeta öğretmenleşir, öyle diyebilirim. En büyük karmik sınavı ise güvendir. Terk edilme, bağlanma döngüleri, aile içi tekrar eden modeller hep bu burcun dersleridir. Hayat boyunca ev metaforu onlar için bir sembolden çok bir hayat amacıdır. Tabii bir de Yengeç burcunun gölge yanları da var. Bunlardan da hemen biraz bahsedeyim. Alınganlık en bilinen tarafıdır yengeç burçlarının. Biraz alınganlar. Bazen kabuğuna geri çekilir, duygusal kaçış yapar ama genel olarak baktığımızda geçmişe çok çok takılan, en çok takılan burçtur hatta Yengeç burcu. Yarım kalan şeyleri kolay kolay bırakmaz. Sahiplenme eğilimleri vardır yani her şey üstünde. Hatta bazen fark etmeden duygusal manipülasyon da yapabilir. Aşırı empati de büyük bir risk aslında. Çünkü enerjileri kolay tükenen burçtur Yengeç burcu. Bütün bu gölgeleri şifalandırmak için yengecin ihtiyacı çok nettir aslında. Ay ritüelleri, özellikle dolunay çalışmaları yengece çok iyi gelir. Su meditasyonu, deniz kenarında yürüyüş, bitkisel banyolar, kök çakra çalışmaları ve iç çocuk şifası yengeci hayata tekrar bağlar. Günlük tutmak da özellikle ay burçları için harikadır. Yengecin aşk hayatına geldiğimde ise yengeç için duygusal güven bir numaralı kriterdir. Fedakar ve sadıktır. Partnerine ev hissi verir. Aslında sadece partner değil de sanki ruh eşi gibi yaklaşır hayatında olan insana. Hassasiyet ister, sert tavırlardan uzak durur. İlişki içerisindeki anılar yengeç için çok önemlidir. Ritüeller, küçük özel anlar onları çok bağlar. Kırıldığında tamamen kapanır ama güvende olduğunda da çok tutkulu ve aynı zamanda da vericidir. Ruhsal uyumlarına baktığımda başka burçlarda en iyi anlaştığı burç balık, akrep, boğa ve başaktır. Balıklarla genelde telepatik bir bağ oluşur arasında. Akreple hem tutku hem sezgi çalışır ilişkilerinde. Boğa yengece huzur verir, güven verir. Boğayla da iyi anlaşabilir. Başak ise düzen ve sakinlikle güzel bir uyumlanma ve tamamlanma sağlar. Karmik partnerine baktığımda da oğlak olarak görünüyor. Şimdi zıt burç olduğu için birbirlerine çok şey öğretirler. Duygusal güven, maddi sorumluluk sınavı çalışır aralarında. Bu aslında karmik bir ilişkiye doğru evrilir. Elementsel olarak su ve toprak çok rahatlatır yengeci. Ateş yengece biraz fazla gelir. Yani korku ve tetiklenme yaratabilir. Hava iletişim sınavları yüzünden zorlu olabilir. Hava gruplarıyla anlaşamaz ya da Kısa vadeli ilişkiler içerisine girebilir. Spiritüel olarak kodlarına baktığımda da rengi beyaz, gümüş ve inci tonlarıdır yengeçlerin. Ay taşı çok iyi gelir yengece. Sezgi ve dişil enerjiyi inanılmaz derecede artırıyor. Kuvars da gene şifa alanında çok iyi çalıştırabilir. Ve tabii ki duygusal sakinlik de sağlar aynı zamanda. Bitkileri yasemin, beyaz lotus ve papatyadır yengeçlerin. Tılsımı ise deniz kabuğu ya da anne yadigarı bir obje olabilir. Yani bunları saklayabilirler ya da bununla alakalı böyle bir totem yapabilirler kendilerine. Kariyer alanlarında ise çok yengeçten danışmanlık, psikoloji, bakım, şifacılık, gastronomi olabilir, ev dekorasyon işleri olabilir. Eğitim ve çocuklarla çalışma onlara çok yakışır. Aslında gayrimenkul konusundaki enerjileri de güçlüdür. Fakat bu ev alma, ev kurma teması hayatlarında sık görüldüğü için bu alanlarda da başarılı olabilirler. Gene para konusunda ani iniş çıkışlar olur ama sonunda her zaman sabit bir temel kurarlar. Ve son olarak yengecin ruhsal misyonu nedir diye bakacak olursak, onlar korumak, şifalandırmak, duygusal bağları güçlendirmek ve aslında katkı olmak için gelirler. İnsanlara birazcık empati öğretebilirler yengeç burçları. En önemlisi de aile karmasını temizlemek ve dişil enerjiyi güçlendirmektir. Videoyu kapatırken şunu söylemek istiyorum. Yengeç burcu bize duyguların aslında bir pusula olduğunu, şefkatin bir güç olduğunu ve geçmişin ruhsal bir öğretmen olduğunu hatırlatır. Eğer bu frekansta bir ruha sahipseniz dünyaya sevgiyle dokunmak için gelmişsiniz diyebilirim. Bir sonraki burç videomuzda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, hoşça kal.